Terminal Shift oyunu halen gelişim aşamasındadır. Dolayısıyla bug'lara, çökmelere ve performans sorunlarına maruz kalabilirsiniz. Bu demo oyun oynanışı açısından sınırlandırılmıştır. Falan filan derken geçti. Hiç havalimanında kapalı kaldınız mı? Bir tane terminal filmi vardı. Ama bu filmin konusu tabii ki korku değildi. Ya havalimanında mahsur kalan bir adamın çok enteresan bir hikayesiydi. Yani ne çıkabiliyor ne de geri dönebiliyordu. Evet, e, bu filmi izlemenizi tavsiye ederim. Elbette filmle oyunun hiç alakası yok. Tamamen farklı dünyalar. Ama aklıma geldi. Bu arada Terminal Shift oyununa hoş geldiniz. Ben Zeynep. Değişik bir oyun oynayayım dedim. Daha doğrusu demo. Bu henüz e, tam sürümü çıkmamış bir oyun. iki bin yirmi beşin dördüncü çeyreğinde çıkacak deniyordu. Yani sonbaharda aslında çıkması planlanıyordu ama ne zaman bilmiyorum. Biz terminalde hapsolmuşuz ve bir şekilde uçuş kapısı mı neyse artık oralara ulaşıp çıkış yapmamız lazım. Yani artık uçarak mı yoksa kaçarak mı bilmiyorum. Ya bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım neymiş oyun. Biraz korku oyunu oynamak istedim. Hiç e, yapmadığım bir şey değil aslında. Half-Life oyunları bayağı bir korkutucu olabiliyor. Ama şöyle gerçekten tadından yenmeyecek bir korku oyunu ben oynadığımı hatırlamıyorum. En azından seri olarak çekmedim. Ve korku yüklemesi yapılıyor şu anda. Ayda elektrikler gitmiş. Her yer kapılar kilitlenmiş. <laughs> Evet. Nasıl kaçacağız bakalım. E, feneri kapatıp da mı gitsek? E, çok hızlı gidiyoruz. E, bu da koşma hızımız. Ha, bak diyeyim ki peşimden bir şey gelse ben kaçamayacağım yani. Baksanıza bir şeyler olmuş. E, millet bavullarını bırakıp gitmiş. Aşağı inebiliyor muyuz? Yok, inemiyoruz. Neyse ki inemiyoruz. E, havalimanından herkes gitmiş. Ha, bir gariplik var ya. Ortada bir tane çöp bile yok. İnanılmaz bir şey. Aha. Dışarıda şimşek çakıyor. Fırtına var dışarıda. Ah. Bunlar az önce çöp yok diyordum.
Aa, enteresan bir şekilde bir yere kenara süpürülmüş gibi. Kara Cuma, Büyük Cuma, Büyük Satış, yüzde yirmi beş indirim var bütün elektroniklerde. Hadi canım oradan. Yılın üç yüz altmış beş günü indirim yapıyorsunuz zaten. Aha, anons. Ee, seyahat hayallerinizi gerçeğe dönüştürün. Ee, ben de onun için gelmiştim ama ya bir e, erişim kodu varmış. Ulaşabilmek için o sayıları havalimanından bir yerlerden bulacağız. Ha. Her bir tekrar edişimizde bölgeyi galiba yeni bir rakam çıkıyormuş. Ya bir de bununla mı uğraşacağım? Bir de, bir de rakam not almakla uğraşıyorum. Şu anda herhangi bir rakam yokmuş galiba. Dört haneli bir kod arıyoruz. Bu kod sayesinde biz uçağa binip galiba kaçabileceğiz buradan. Şu anda e, bu seferki gittiğimizde şey yokmuş yalnız, rakam yokmuş. Ya ben oyunu henüz anlamaya çalışıyorum daha. Aa, insanlara ne oldu? Bu arada uçaklarla ilgili korku hikayesi arıyorsanız hani filmi değil, şu romanı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama sadece e, bu bunu bir de dört geçe olanı var, o değil. Mükemmel bir roman. Bu hikayenin temeli hani yükseklik korkusu, uçak korkusu değil. Uçakla alakalı, yani dolaylı olarak tabii ki başka korkulara hitap ediyor. Yani uçak korkusuyla ilgili problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani sonuçta uçak düşmüyor, bir şey olmuyor. Ama tabii bundan daha fazla spoiler veremem. Evet, burayı yeterince ge- gezdim. Ay, çıkış işte. <laughs> Çıkışı buldum. Aa, bakın. Bir dakika. Burası geldiğimiz yer. Ve oraya tekrar dönüyoruz. Loop, loop derken tekrar tekrar döndüp dolaştığımızda bir rakam arayacağız. Şu anda bu tekrarımızda bir rakam yokmuş. Eğer yanlış. O yüzden hızlıca geçiyorum. Yani yanlış anlamadımsa kapı kapandı. Temel numara her yerde olabilir. Bavullar, kutular, oraya bakacağız. Peki, yani elimden geleni yapacağım. Dört tane rakamı da bul diyor bize. Abi bu oyunda korkutucu bir şey yok ki. Sadece şey, e, karanlıklar içerisinde rakam arıyoruz abi, bu kadar. Yani bir canavar yok, bir şey yok. Bakayım. Abi ben, benim İstanbul'a gitmem lazım ya da Ankara'ya. Paris var, Amsterdam var, Hawaii, Tokyo. Abi zaten Türkiye uçuşu yok ki. Lan bana ne demeye bilet sattınız o zaman? Dur bakayım. Bavullara bak demişti değil mi? Abi oyuna ilk başta korkarak başlamıştım. Fakat şimdi korkum tamamen geçti. Şu yirmi beşin bir anlamı var mı acaba? Bak şimdi şöyle bir alıcı gözle <laughs> bakıyorum ama değil.
Kutularla etkileşime geçemiyorum ama ben. Of, şu kutulara bakın. Yok. Bu ne? Ne oldu? Aa! Canavar varmış oyunda. Tabii ki yanına gitmeyeceğim. Dur. Ee, pardon. Pardon. Par Aa! Evet. Ee, tüylerimi diken diken etti. Başardı. Neyse bir kere gördüm, korktum, bir daha korkmam. Abi çadır kurmuşlar ya havalimanına. Burada yaşıyor birileri. Ay. Bir şey, bu çadır daha önce var mıydı burada? Abi birileri çok... Ay! Bu çadır... Peki bu çadır daha önce var mıydı burada? Şimdi üç tane çadır var. Acaba bu bir rakam olabilir mi? Ben bu üçü not alıyorum. Mesela çadırın içine girebilsek, saklansak çok güzel olmaz mıydı? Ne, ben geri dönüyorum ya. Bu nasıl havalimanı? Her yer dökülüyor. Ha, çöp içerisinde. Tırstım. Bakın. Dur. Burada da bir sıra var. Hah, geçtik. Buradan geçebilmemiz için e, bir yere kod girmemiz lazım. Ay. Aa! Ananı avradını ya. Küfür ettirecekler illa zorla. Tamam, geçmiyorum kardeş. Biletsiz geçemezsin dedi kodaman. Burada ne var? Abi kahve çay bir şey içseydik ya. Bir kendimize gelseydik. Şşt, bir büyük yaratık. Kahve servisi yapıyor musun? Bir tane americano buzlu olsun. Lütfen. Güzel yermiş bu arada. Oo, fırın. Beğendim. Yalnız hiç yiyecek yok. Hiçbir şey. Sanki kimse yaşamıyor gibi. Abi şu kitabı okuyun. Bilmiyorsanız e, çok şaşıracaksınız. Biliyorsanız da lütfen bilmeyenler için spoiler falan vermeyin ya. Bunlar çok kötü şeyler. Böyle şeyler yapmayın. Ben kaçıyorum. Ha, rakamı buraya gireceğiz bakın. Şimdi ben bir tane rakam sallayayım ya. Ee, dört saniyede bir, iki, e, sil sil, üç. Üç tane çadır vardı değil mi? Oldu mu?
Aa, yeşil yandı. Eh, bak doğru bildim. Seni koca e, fazla gelişmiş yaratık. Normalde hayal meyal uçakların belli olması lazımdı ama. Aa, aa, kaç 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 kaç. Kaç. Tamam, ikinci loop'umuza giriyoruz. Sadece kapı konusunda etkileşim yapabiliyorum. Ne? Tamam ya, aman. Duvarlara, e, tavana, yerlere bakacaktım. Aman. Ya ben böyle şeyleri sevmiyorum ya. Neden böyle bir korku oyunu oynamadığımı şimdi tekrardan hatırladım. Ya hem kovalayacak beni hem bir şeyler bulmaya çalışacağım. Tavana bakacağım, duvarlara bakacağım. Kamera var. Du- duvarlara ve yere. Yere de bakmamız gerekiyormuş. Abi şaka, şaka mısın? Vallahi bir şeyim, çok korkarsam ben oyunu kapatır çıkarım. Bana ne? İşte o yüzden ben böyle oyunların serisini çekemem. Tek bölüm böyle. Ya sağa sola baktırıyor ki böyle yaratığı karşımıza çıkartıp altımıza ettirecek. Amaç o. Yok işte. Yok numara falan. Ay! Ya yapma. Aman. Tıslıyor bu. Vallahi tıslıyor. Hoşt. Ay etkileşime girebilsem bir tane çakacağım suratına ama yapamıyorum. Vallahi rakamı bulamadım. Ee, o zaman şöyle yapıyoruz. Üçü saymadı. Altı diyorum. Tamamdır. Bence bu doğru. Ah. üç ve altı D S acaba nedir? Kapı numarasını deniyorum. dörttür. dört de değil. Ses duyuyor musunuz? Ya birilerinin yürüme sesi gibi bir ses geldi de. beşi deneyelim. beş nereden esinlendim? Tabii ki şuradan. Çok yaratıcı. Ya arkaya bakmaya korkuyorum. Geç. Bu da mı olmadı? Bu da mı gol değil dostum? Ah. Ya zaten denemeyeceğimiz on tane e, rakam var yani. Ne kadar zor olabilir ki? dokuzu denemedik değil mi? Haydi bakayım. Bence dokuz.
<laughs> Zaten Toto, Toto, Loto, sayısal loto gibi şeylerde veya piyango mu neyse böyle şeylerde pek de şanslı değildim. Tutturamıyorum rakamları. Ya her geldiğimde bir şeylerin değişmesi güzel olurdu ama belki rakamı bilirsek doğru bir şekilde o zaman bir şeyler değişebilir. Evet, şanslı sayımız. Hadi ya birden başlıyorum. Bir, kesin bir. Yaratığın uğurlu sayısıymış bu. Kesin bu. Dat. <laughs> Yaratık sıkıldı bence, artık bize sataşmıyor. <laughs> Bizi hayretle seyrediyor şu anda, bu ne yapıyor diye. Ya işte böyle şaşırtırım seni. Abi şu sütunu her seferinde yaratık zannediyorum ama. İşte psikoloji bozuk olunca böyle oluyor. Tamam dostum. İki. Artık bu da değilse çok az seçeneğimiz kalıyor. Kesin bulacağız. Kararlıyım. En azından bu rakamı bulmak istiyorum. Doğru. İki. <laughs> Geriye kaldı <laughs> üç tane rakam. <laughs> Aa, burada bir değişiklik var mı? Uçaklarda da bir değişiklik yok. Abi altımı yapacağım ya. Kesin bu sefer altımı yapacağım. Abi. Ya kendi kendimi gaza getiriyorum ya. Şu anda tüylerim diken diken. Ben şöyle çadırın arasından kaçak kaçak gideyim. Yaratık yok burada. Tamam. Ya biz Survivor'ız ya. Jurassic Dünya Trespass'ta da hayatta kaldım. Burada mı hayatta kalamayacağım? Aa! Ay! Ya çüş ama. Bu havalimanında kimsenin olmaması şaşırmamalı. Her yer patlıyor, çatlıyor yani. Ben şimdi nereye bakacağım? Zaten çok fazla bir yer yok bakılacak. Bak üçe kadar sayıyorum. Ee, bu gerilim ortam gitmezse bırakıp gidiyorum oyunu, söyleyeyim. Abi iki, ikiyi neye göre girdim onu da bilmiyorum. Bakın ikiyi saydı. Ya başlayacağım şeyine, dur. Ha, ikinci rakamımız da ben üç diyorum.
iki, üç, dört, beş diye gidiyor herhalde. Kapa kapa. Doğru mu? E Allah, eğer <laughs> doğruysa yüzde yüz atış, atmasyon, uydurmasyon, formasyon. Aha. Gördüm. Gördüm. Bak değişiklik, rakam doğruymuş. iki ve üç. Üçüncü rakamı da bulur muyuz? Tahmini yollarla tabii. Turuncu çadırı gösteriyor bize. Hayret, ilk defa bir ipucu. Bu ne? Bir feneri kapatalım ya. Aman. Çok korkunç oldu bu da. Bakayım. Sesi duyuyor musunuz? Bunlar var mıydı daha önce? Bak biri bardağını, kahvesini içmiş. Ellere var da bize yok değil mi? Biz de kahve istiyoruz ama kahve verenimiz yok tabii ki. Neyse biraz şey yapalım, çok gerilmeyelim ya. Şimdi üçüncü rakamı nereden atabilirim? Ya ben, benim buralara bakmama gerek yok ki zaten sallıyorum. Ben sadece ne olacak? Acaba bu bölümde nasıl bir gerilim verecekler diye şöyle bir ortalığı gezdim. Arkada mı? E bir yaratık vardı. Boylu poslu, yakışıklı. O nerede? Ben gerildim. Aman. iki, üç. Sonra herhalde dört geliyordur. Değil mi? Deniyoruz. Bay bay. Koş. Hadi ne olur doğru de ya. Ah, dağıt. Ya sıraya dizilmiş eşyalar gibi şeylerde görebilirsiniz rakamları diyor galiba. Ee, bize ısrarla burayı gösteriyor. Bavullara bakalım mı? Kaç tane bavul var ama on tane bavul var burada. iki beyaz, iki kırmızı, üç mavi, üç de gri bavul var. Ya da siyah. sekizi deniyorum. Yanlış. Aa! Koçum benim. Seni kaç kere gördüğümü mü gireceğim acaba rakam olarak ha? Neyse ki yemiyor. İnsan yemeyen cinsmiş herhalde. Dokuz.
Do, do yanlış. Sıfır da olabilir aslında değil mi? Sıfırı denemek hiç aklımıza gelmedi ya. Ama önce ben bir yediyi deneyeceğim. Şöyle bir gidelim. Transit geçiyorum havalimanını, yani terminali. Rah. Kendimi mi kıracağım ya? Sıfırı denedim işte. Kesin sıfır. iki, üç, sıfır. Hadi be. Ah. Tamam. Sıfırı elemiş olduk en azından. Bak beşi gireceğim, şak diye kabul edecek. beş. <laughs> beş değilmiş. Hadi be, bir olsun. iki de değil. Geriye çok fazla seçeneğimiz kalmadı bakın. sekiz tane rakam denedik. iki tane rakam kaldı denemediğimiz. Biri, birinci rakam üç, ikinci rakam da altı. üç ve altıdan bir tanesi olmak zorunda. Yani altıyı deniyorum. Abi üç çıkarsa çok e, güleceğim ya. Yani çok güleceğim derken. <laughs> Güldüm. <laughs> Şansıma tüküreyim. üç üç hadi tamam. Hadi bunu da kabul etme. Aa. İşte asıl gizemli olan şey bu ya. Bütün rakamlara girdim, niye kabul etmedi? Ya bak oğlum. Bütün rakamlara girdim. Senin yüzünden mi kabul etmiyor acaba? Şu tipe bak. Ahtapot budur nedir belli değil. Ha bak böyle tepeye çıkarım işte. Bütün rakamlara girdim. Gerçekten kabul etmedi. İnanılmaz bir şey. Yani sıfıra kadar denedim. Bilmiyorum ne yapacağım. Al ikiyi bir daha denedim. Vallahi oyun bug'a girmiş olabilir, ben söyleyeyim. Yani mesela şu kutularda acayiplik bir şey görmüyorum. Yani kutuları saymaya deneyeceğim. Neye göre sayacağım mesela? Ya ben geçiyorum. Umarım beni yemezsin. Ha, evet. Bana ne? <laughs> Rakama girmeden geçemiyor muyum? Açın kapıyı.
Ay, kimse yok ki burada. E, görevli bile yok. Ben niye geçemiyorum? Kaldım burada bak. Gerçekten kaldım. Hah, tamam. Kutular beni bir yere götürüyorlar. Bak. Bu nedir? Bir rakama benzetiyorum. İki. İki olabilir mi? Şuradan bakınca da... Buradan bakınca bir şeye benzemiyor. Ay ne bileyim ya. Hiç böyle şeylerle de uğraşamam ya. Tamam. Ya benim için oyun bitmiştir. Çok güzel bir oyundu. Ya inat ettim. Biraz bekleyin. Ben bütün rakamlara tekrar gireceğim. Ah. Kabul etti. Ben biri girmemiş miydim? Güzel. Üçüncü rakamı bulduk. Sıra dördüncü rakamda. Ee, yalnız bir şeyler değişti gene. Dur. Son rakam bu. Yaratığın biraz zorlamasını bekliyorum. Aa, işte. Tamam, sakin. Şuradan gidiyorum. Paniğe gerek yok. O yokmuş gibi davranıyoruz. Tamam. <laughs> dört deneyeceğim. dört rakamını. iki, üç, bir, dört. Tamam. Hızlı. Arkaya bakmaya hiç gerek yok. Kapa. Eh, yanlış. Küçük rakamlardan gidiyor hep. Yani iki, üç, bir gibi. Yani dokuz, sekiz, yedi herhalde olmaz. Belki. Bir tahmin. Şimdi yaratık gerçekten korkutucu olmaya başladı yalnız. Şuradan gitmek güvenli galiba. Tamam. Yok bir şey. E, bir daha biri deneyelim. Böyle başlayalım. Hiç etrafta gezinemem. Ee, yanlış. Sıfır olabilir mi? Neden olmasın? Yanlış. Aa! Aman. Burada da güvenli değilmişim. ikiyi denedim. iki, üç, bir, iki. Hadi. Yanlış. Küçük rakam dedim. Küçük rakamlardan pek olmadı gibi. Ama bak şuradaki ışık yanıp duruyor bak. Şurayı gösteriyor, gördünüz mü?
Şu ışığı kapatayım bakın. Nereye gösterecek? Ben diyorum ki bir, iki, üç, dört, beş, altı. En azından birini çözmüş olayım ya. Tamam altı, altı. Al girdim. Yanlış. Süper zekayım. Aklımdaki rakam üçtü. Bak içimde kaldı, onu bir deneyeceğim. Sonra beşi deneriz. <laughs> Hepsini deneyeceğim. Kim olduğunu bilirsin sen, gelirse durum kötü olur. İsmini bilmiyorum, o yüzden bu isim verdim. üçe girdim. Arkama bakacağım yine de. İyi, buraya kadar gelmiyor demek ki. Hadi oğlum be. Olsun be. Olmadı be. Peki. Sıradaki rakamımız beşti. İçimden bir ses sanki beş olacak gibi geliyor. Kaçı girdim ya? Ona <laughs> beşe mi girdim? <laughs> Tam beş girmişim. Tamam. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlar denediğimiz rakamlar. yedi, sekiz, dokuz kaldı zaten. İşin kötü yanı bütün rakamlara girdiğimizde de bazen saymıyor mu acaba? Öyle bir durum varsa kötü. yedi. Kesin bu. Ya, sekiz ve dokuz kaldı geriye. Onlar da olmazsa artık yaratıkla oturup bir tavlatacağım. Ah. Ne oldu? Bak, değişik bir ses geldi. Aha! Bakın, ee, kabul etti, tamam. sekizmiş. Bak şey, rakama rakam her seferinde değişiyor mu bilmiyorum her oyunda ama iki bin üç yüz on sekiz, yirmi üç on sekiz. Açıldı. Ben gider artık. Ben nereye uçuyorsam uçayım. Hadi bye. Aa! Bana bak seni. Ah. on rakamlı bir kod varmış normalde. Fakat biz burada sadece dört rakamı giriyoruz. Yani daha çetrefilli, daha zorlu olacak asıl oyun. Ya objelerden, rak-, objelerin sayısından çıkartarak <laughs> aslında kodu bulmanız gerekiyor. Benim gibi deneme yanılma yöntemiyle yaparsanız muhtemelen yaratık affetmeyebilir, yakalar sizi. Ya da bilmiyorum. Peki <laughs> bu kadardı yani. <laughs> Zaten demo oyun. sekiz Eylül'de demosu çıkmış. Yakında da full sürümü, tam sürümü çıkması bekleniyor.
Bakalım G T A altıya dönmez umarım hiçbir oyun. Genelde oyunlar e, verdikleri, söz verdikleri tarihte çıkma eğilimindedirler. Ya bakalım. Gerçi Subnautica üç neydi? Biz yeni bir Subnautica oyununu hala bekliyoruz. Ee, <laughs> G T A altı demeyeceğim zaten. Bu tarz oyunlar biraz bekletebiliyor tabii. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için çok değişik bir deneyim oldu. Böyle korku oyunlarını oynar mıyım bilemiyorum. Söz veremiyorum. Söz vermiyorum daha doğrusu. Ama bakalım. <laughs> Yani ya her an böyle kapatıp oyunu kapatıp gitme riskini göze alacaksam oynayabilirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bol bol güzel günler diliyorum. Korkmadan yaşayacağınız çok çok güzel günler. Hoşça kalın.